Adana'da şu anda devam eden güzel bir proje var. Seyhan'ın Lider Kadınları. Onlar rejide şu anda bana bakıyorlar. Ben de onlara el sallıyorum.
Toplum olarak görmüyoruz. Bazen görmek istemiyoruz. Bu eğitim benim için çok güzel oldu. Belki de kapatmış olduğum gözlerimi açtı.
Bizim mahallede kadınlarımızın sesi biraz daha gür çıkmaya başladı. İçeride oturan kadınlar dışarıya çıkmaya başladı. Şiddete uğradıkları zaman kaldıkları sessizliği kaldırdılar.
Bu projede gördüm ki kadın dayanışmasıyla bir yerlere varılıyor. Kadın kadının kurdu değil yurduymuş. Bunu öğrendim.
Eğer bir gün birimizin başına bir şey gelirse arkamızda duracak bir sürü kadın var.
Biz hep varız, hep var olacağız.
Her şey daha güzel olacak. İnanıyorum.